Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Victor Osimhen'i karşılamaya geldik. Saat 11'den beri buradayız. Saat 3'ü 1 geçiyor şu anda. İnşallah bugün iniş yapacak beyefendi. Biz de evimize gideceğiz, yarın işe gideceğiz.
Ben senin için ve Osimhen için geldim abi.
Sen?
Abi ben normalde Fenerbahçeliyim. Dedim ki gelelim bir görelim. Amına koyayım, ben hayatımda böyle 5 saat hiçbir futbolcu beklemedim.
Tamam, bu Fenerli çok konuştu. Bu kadar fazla bile.
Abi ben vallahi kaç saattir burada bekliyoruz, bacaklarım koptu.
Biz 11'den beri buradayız.
Vallahi ben de 12'de geldim abi, ben anlamadım yani. Adam keyfini bekliyoruz yani.
Ne yapmaya çalışıyor? <laughs> Mükemmel bir ortam var. Mükemmel bir insanlar var burada. Fenerlisi, Beşiktaşlısı hepsi Victor Osimhen'i görmeye gelmiş. Allah geliyor baba, geliyor adamım geliyor, benim adamım geliyor. Victor Osimhen. Vurma, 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 vurma. Osimhen oğlum, geleceksen gel artık. Biz yorulduk. Saat 4.30-5 oldu. Yeter artık, gel. Saate bak. Gel artık. Gel, gel oğlum gel. Ağaç olduk. Gel artık. Gel artık. Kaldı birazdan. Biz adamı bekliyoruz. Adam içeride röportaj veriyor. Ben gidiyorum arkadaşım ya.
Geliyor.
Adam röportaj veriyor, böyle bir şey olabilir mi ya? Ay, adam sohbet ediyor içeride ya. Böyle bir şey var mı ya? Anlayı gelsene, burada seni bekledik ya.
Gerçekten geliyor. Sonunda geliyor. Sonunda İbrahim geliyor. Baba geldi. İstanbul'a getirdik. Üçüncüsünü çektirdik. Daha ne yapalım lan? Osimhen! Bir şey yok. Taraftar Osimhen'i görünce çıldırıyor.
Osimhen Fener'i anasını sik.
Evet, vlogu burada bitiriyoruz. Galatasaray'ımız yine şovunu yaptı. Dünyanın en iyi 3 forvetinden birini kadrosuna kattı. Ve Victor Osimhen artık Galatasaray'da. İnşallah şampiyon olacağız. Avrupa'da da çok güzel işler başarıp Galatasaray'ımızı daha fazla gururlandıracağız. Senden başka kimsemiz yok Galatasaray. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.